Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Bugün New World'e yeni gelecek event'a bakacağız. Event'ımızın adı Springtime Bloom. Geçen yıl gelmişti, oradan biraz bilgimiz var. on Nisan'da duyuruldu abi. on yedi Nisan'da gelecek ve otuz Nisan'da da gidiyor. on üç gün bizde kalacak yani. yirmi beş level'sanız ve daha yüksekseniz event'ın görevini yapmaya kazanıyorsunuz bu arada. Event Monarch Bluff, Everfall, Brightwood ve Weaver's Pen'de çıkıyor. Harita üzerinden ben size birazcık event'ı anlatayım. Weaver's Pen'de şu Shrine'ın hemen yanında şu bölgede çıkıyor. Zaten bir event'a katıldıysanız bir önceki event'ta da görmüşsünüzdür. Hep aynı yerde event'lar çıkıyor. Aynı bölgede boşluk buralar diye buralara yapıyorlar. Burada ana çadır oluyor. Bunun tepesinde şuralarda, şu yuvarlakta yani, buralarda event çıkıyor. Event'ımız bir tane çiçek var. Koruyan üç arı var. Arıları işte etrafına bomba koyup oraları çekip öldürtüp çiçeğe hasat ediyoruz. Bu şekilde token kazanıp bozduruyoruz. Weaver's Pen'de bölgede, Brightwood'da şu bölgede, Everfall'da sağ üstte şu bölgede ve Monarch'ta da en sol alttaki Shrine'ın orada şu bölgede çıkıyor bunlar. Yerleri buralar. Buralara geçiyor. Burada birkaç hikaye falan var. Ondan geçtik. Ödüllerimiz ise nadir drop'tan tutun craftlanabilir şeyler, e, luck yemeği, tokenlar, parti çantaları vesaire vesaire. Şimdi gelelim günlük attıklarına. Diamond Gypsum veriyor. Event Gypsum'unu buradan alacaksınız. Günde altı tane alıyorsunuz buradan. yüzde yüz şanslı atıyor. altmış level'sanız tabi. Wispy Spritz'i atıyor. Bunu token'a çeviriyorduk. Event Reputation artırıyor. Event Reputation şu oluyor bilmeyenler için. Event'ta beş kademe var. Siz bu Reputation'ı kasmalısınız ki bir üst kademenin ödüllerini açabilirsiniz. Bunun yanında ekstra bir Wispy Spritz veriyor. bir ile üç arası boya yüzde altmış altı şansla. Bir tane Springtime Drum veriyor. Bu bir içecek. Bunun düşme şansı yüzde otuz üç, shop'ta da satılıyor. Ben shop'tan bayağı aldıydım bunu. Bu sizin luck'ınızı arttırıyor. Yani bu eve koyduğumuz e, luck drop'i, giydiğiniz kıyafetteki luck var ya, aynı mantıkta. Şu Springtime Crumble Cones veriyor. Şunu tam bilmiyorum. Bunu, bunu bir soru işareti bırakalım. Aşağıda bulabilirsek bakalım. Şimdi parti çantası veriyormuş. Şöyle bir beş çeşit veriyor herhalde. Bugün de dört tane alınabiliyormuş. Sabahları altıda sıfırlanacak. Adamlara göre beş. Biz bir saat ileriden gidiyoruz. Springtime token çıkıyormuş on tane. Springtime paterni çıkıyormuş. Bu paternlerle kıyafet yapabiliyorsunuz. Bunu birazdan New World Database'den bakacağız. yedi yüz year score patern çıkıyormuş. yüzde bir nokta altı şanslı herhalde. Bura bir üç demiş. Bu da bir altıdır. yüzde nokta on altı falan yazmışlar. Coin bag çıkıyormuş. Ee, günlük yüz gold kastığımız çantalar vardı ya. O buradan çıkacak. Ve Event Reputation çıkıyormuş. Springtime Prisma Harvest diyor. Arıları, şu wispleri e, öldürüyorduk. Daha sonra çiçeği hasat ediyorduk. Bunu topladığınızda da token çıkıyor. İşte günlük on tane çıkıyormuş Prisma Blossom'da. yüzde yetmiş beş drop rate var. Bunun bir de premium var. Premium şu oluyor abi. on tane bundan topluyorum, bir tane premium açabiliyorsun.
Bu premium'dan da günde bir tane atabiliyormuş. Yeni event shop ödülleri diyor. E, rank üçte kıyafet falan gelmiş. Geçen yıldan kalan bende bir iki kostüm var. Böyle arıcı bildiğin hani o arıcı tip var ya, onun kostüm falan vardı bende. Şimdi şu ve şöyle bir kostümler var. E, tier üç müydü? Rank üçten bunları alabiliyorsun. Premium tokenlarla tabii ki de. Craftlanabilen itemler var. Azot indüktör varmış. Haftada bir alınıyor. on beş premium token karşılığında. Chromatic Seal varmış. beş premium token karşılığında. Armor pattern alabiliyorsun. yedi yüz gear score. Bunların perklerine birazdan bakacağız. Haftada bir alabiliyorsun. on premium token'la. Başka ne var? Normal armor pattern var. iki premium'la alıyorsun. Bu sınırsız herhalde. Kamp kostüm var. Bunu bir kere alıyorsunuz on beş premium'la. Emote var. Ev item var bir de böyle bir tane. Ee, şeyler varmış. Ha şunlar var. Şu, işte şu, şu, şunlar falan. Bunların hepsi premium. Dönen event shop'u diyor. Geçen yılki e, ödüller, hani luck arttıran, işte cons arttıran boyalar. E, bu şey vardı. Ha, aldığım üç tane set vardı. Bak Beekeeper, arıcı, arı kovucu set. Bunlar falan. E, diğer emotlar, hani bizim bir tane burada aldığımız bir tane troll emot vardı. O da var. Bunları falan da alabileceksiniz. Yani geçen yılki kaçırdım diye korkmayın. Bu yıl hem yenileri hem de eskileri alabileceksiniz. Gelin New World Database'den şunların perklerine bakalım. Hiçbir şey var. Paternleri ve kutuyu bundan New World Database'de gözükmüyor. Muhtemelen kaldırmışlar. Yeni perklerle gelebilir. Geçen yıl çünkü buradan güzel bir şey gelmemişti. Paterni bile yok bende. Gelse alır tutardık. Çiçek bu abi. Ben bunu kullanıyordum. yirmi beş dakikalığında sizin luck'ınızı arttırıyor. Diğer luck yemekleriyle çakışmıyordu. Bunu rahatlıkla ben basıyordum. Bir tanesiyle falan çakışıyordu. Diğer event'tan gelen de herhalde. Onun yanında ben şey hatırladım. Bu Springtide Wafer'ı basınca önümüzdeki otuz dakika on beş toz geliyor size. Bundan toplarsanız otuz toz geliyordu. Yani iki kat toz alıyordunuz. Bu da otuz altı cons arttırıyor yirmi beş dakikada. Yani şöyle falan baktığında Springtime Token'ın resmini falan da kaldırmışlar. Bayağı bu event'ı değiştirip getiriyorlar bize. Bu event'ımız bu kadar. Bir de event gibi bir şey var. Aeternum Cooking, yani yemek starı diyor. MasterChef'te diyebilirsiniz. Oyundan bir tane yemeğin e, fotoğrafını istiyor sizden. Bizim Discord'umuza katılın diyor. Linki burada sitede. Bunu da açıklamaya koyarım. Bir tane yaptığınız yemeğin fotoğrafını çekin diyor. Yanına isminizi yazın diyor. Oyun içi karakterle beraber diyor. Bize yollayın diyor. yirmi iki Nisan'a kadar diyor. İki tane işte MasterChef seçeceğiz diyor. Biri gerçekten doğru düzgün, hani mesela oyunda neyi yapmak istiyorsun? Ben mesela Roasted Rabbit yapmak istedim. Böyle göstereyim onu size. Ya da Roasted Gunufish. Aynı birebir e, bunu yaparsan eğer böyle işte fotoğrafını çekiyorsun. Şuraya ismini koyuyorsun. Mesela benim oyun adını ne? Video çekiyorum şeklinde. Bunu Discord'dan yolluyorsun. E, bir güzel şekilde bu aynı yapan, bir de bunu yaratacak. Yani bu, bu kuyruğu buradan değil de şuraya falan koydum. Biraz da hani oyunla görselin alakası yok yemeğin. Ama güzel yaptın. Yeni bir yemek fikri verdim belki adamlara. E, kreatif yani yaratıcı bir görsel oldu.
Ondan sonra bu ikisi kazanacak diyor. Bunlara diyor yirmi bin max vereceğiz diyor. Eğer ki yemek yapmayı falan seven, öyle şey yapan varsa ya uğraşayım falan diyorsanız bilenenler yirmi bin max alırsınız. Onun yanında Prime ödüllerimiz var. Burada işte oyun ödülleri falan topluyorsunuz. Prime'dan New World'un vermiş olduğu hediyeleri toplayabilirsiniz. Bunlar ne? on, elli tane Dark Matter veriyor. beş tane Gypsum veriyor. on tane Azot veriyor. Prizmatik Flat veriyor. O ne veriyormuş burada, detayı var mı ya bu arada? Zaten prizmatik flat o. Bunu bilmiyorum tam. Ee, şey olabilir. Prizmatik dediğine göre bizim Magnify'ımızı arttıran olabilir. Şöyle bir kemik kostüm veriyor. Bir tane de havai fişek veriyor. Bunları da alabilirsiniz. otuz gün süresi var. Hatta biz de hemen alalım, göndersin. Benden bu kadar kankiler. Videolarımızı kaçırmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.